İçmemelerini, kendilerine düzenli bakmalarını, yani gece hayatından uzak durmalarını da tavsiye ederim.
Evet gençler ve yetişkinler, Murat Sandıkçı'nın dediklerine hep beraber kulak asalım.
Interna Ali Turan, Bavyera Ekspresi sundu.
Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde dokuz Mayıs'ta yapılacak eyalet seçimlerine ilk defa bir göçmen kökenli parti katılmaya hak kazandı. Türkçe adı Yenilik ve Adalet Birlik Partisi olan Big Partisi, kırk iki yaşındaki işletme mezunu Haluk Yıldız Genel Başkanlığı'nda dokuz Mayıs tarihinde yapılacak eyalet seçimlerine girmeye hazırlanıyor. Partinin başvurusunu değerlendirmek üzere Salı günü eyalet başkenti Düsseldorf'ta toplanan Kuzey Ren-Vestfalya Seçim Dairesi, partinin seçimlere on yedi adayla katılmasına onay verdi. Eyalet genelinde yüz yirmi sekiz seçim bölgesindeki oy pusulalarında yer alacak olan Big Partisi Genel Başkanı Haluk Yıldız, partisinin yeni bir siyaset yapacağını ve öncelikli konularının eğitim olduğunu söyledi.
Yeni bir siyaset yapmak istiyoruz. Yani siyaset stilimiz insanlara yönelik, e, ne yapacağımızdan daha ziyade nasıl yapacağımız çok önemli. Yani insanlara değer vermek çok önemli. Artık insanların burada kendini mağdur hissetmemeleri lazım. Yani yok yabancı kökü, kö-, kökenli, göç kökenli bu tür meselelerin ortadan kalkıp normalleşmesi lazım. Yani alt kimliklere bizi indirgemeyip artık bu toplumun bir parçası olarak görmelerini sağlamamız gerekiyor. En önemli alan tabii eğitim konusu. Çocuklarımız şu anda yüzde otuz beş kırk oranında Hauptschulelere gidiyor. Ve bu sistemi bizim değiştirmemiz lazım. Bu çocukların geleceği, bu toplumun geleceği ve bizim geleceğimiz. Yani bu sistem bu şekilde yürümez. Bu konuda güzel çözüm paketimiz var.
Haluk Yıldız, eyalette yaşayan Türk ve Türk kökenli seçmenlerden kendilerine güvenip destek vermelerini istedi.
dokuz Mayıs Kader Günü. O yüzden sizden beklentimiz, sizden isteğimiz, sizden ricamız dokuz Mayıs'ta bize güven vermeniz. dört yüz bin oy almak gerçekten zor bir mesele değil. on üç buçuk milyon, milyon seçmen seçimlere katılacak. Bizim ihtiyacımız olan dört yüz bin oyu sizden talep ediyoruz ve sizin çocuklarınız için, sizin geleceğiniz için siyaset yapmak istiyoruz. Pragmatik, çözümcü, dini içerikli değil, kimliğimizi saklamadan, e, insanlara hizmet etmek istiyoruz. Tüm topluma hizmet etmek istiyoruz.
Lütfen bu konuya da
Düsseldorf Başkonsolosu Fırat Sunal ve Ticari Ateşe Recep Aslan, kısa adı TİAD olan Duisburg ve Çevresi Türk İş Adamları Derneği'ni ziyaret etti.
Ich hoffe, dass wir uns bald dann
Auch in der Innenstadt, da es gibt ein Rathaus.
Ziyarete Duisburg Büyükşehir Belediye Başkanı Adolf Sauerland, Uyum Meclis Başkanı Şevket Avcı ve dernek yöneticileri katıldı. Başkonsolos Sunal ve Ateşi Arslan, TİAD ziyaretinden önce Marxloh'taki Türk işyerlerini gezerek esnafın sorunlarını dinledi. TİAD Proje Müdürü Aykut Yıldırım'ın katılanlara Marxloh'la ilgili araştırmalar sunduğu toplantıda Başkonsolos Fırat Sunel, TİAD'ın araştırmalarını överek Marxloh'un artık Türklerin damgasını vurduğu bir yer haline geldiğini söyledi.
E, bugün gördüğüm Marxloh o yıllardaki Marxloh'tan çok farklı. Çok daha gelişmiş ve hakikaten Türklerin damgasını e, vurmuş bir Marxloh gördüm. E, çok iş yerlerini gezdik. E, özellikle e, gelinlik, düğün sektörüyle ilgili yerler çoğunlukta ama bunun dışında da e, çok e, farklı iş yerleri var. E, gerçekten e, beni çok etkiledi. E, buradaki iş yerlerinin yüzde seksen dördünün Türklere ait olduğunu öğrendim ve başarı öyküleri gördüm. Özellikle e, iş yerleri sahipleri olarak bayanların çoğunlukta olduğunu görmem beni ayrıca mutlu etti. Çünkü kadının ekonomik hayattaki yerinin yükselmesi o toplumun sosyal seviyesinin yükselmesi anlamına gelir ki ben bunu bugün bu e, Duisburg Marxloh'ta gördüm.
Düsseldorf Başkonsolosu Ticari Ateşesi Recep Aslan ise Marxloh kentindeki başarılı Türk girişimcileri görünce gurur duyduğunu söyledi.
Marxloh'da Türk işletmeleri özellikle gelinlik ve düğün malzemelerine yönelik yoğun olarak işletmeler yer alıyor ve bunları çok başarılı bulduk. Bir defa ürünlerin çoğunu Türkiye'den getiriyorlar. Bu bizim ihracatımız açısından çok kıymetli bir şey. Sonra burada Türkleri temsil ediyorlar, Türk kökenli işletmeciler ve onların e, yerel ekonomiye katkıları var. Marxloh'un ekonomik olarak kalkınmasına katkıları var. Ayrıca Türkleri istihdam ediyorlar. E, işsiz gençlerimizin iş sahibi olmaları açısından da kritik bir rolü var. Bu açıdan e, topyekün e, mutlu ayrıldığımızı, çok memnun olduğumuzu, çok başarılı Türk girişimcilerimizi ziyaret etmekten dolayı memnun olduğumuzu belirtmek istiyorum.
Düsseldorf şehrinde çocuklara umut kapısı açan yeni bir dernek kuruldu. Dünyada korumaya muhtaç çocukların yararına kurulmuş tek Türk derneği olan Umut Yıldızı Derneği kapılarını herkese açıyor. Dernekte ücretsiz olarak folklor, dans, matematik, Almanca, terzilik, kozmetik, bağlama ve bilgisayar dersleri de verilerek halka hizmet edilecek.
Bugün yeni açılış yapmamıza rağmen iki bin sekiz yılında Alman Anayasa Mahkemesi'nce onaylanmış bir derneğiz. Uluslararası çalışma alanına sahibiz bu konuda.
Engelliler, madde bağımlısı, eğitim ve sokak çocukları üzerine çalışma alanlarına sahibiz. Ee, Her ne kadar resim güzel olsun da aslında o resmin arkasındaki konu çok daha güzel. Ee, çalışmalarımızı, çalışma grubumuz gerçekten çok özverili arkadaşlar. Ciddi çalışmalar yapıyorlar. Yani bu ufak ortamda inanın bana çok büyük şeyler oluyor. Bizim burada sekiz tane kursumuz var. Bunların tamamı halkımıza ücretsiz. Bağlama kursu, folklor kursu, dans kursu, terzicilik ve dikiş nakış, cilt bakımı, kozmetik, e, matematik ve Almanca. Hatta diğer yardımcı derslerde de biz kurslar vermeyi düşünüyoruz. Gücümüz oranında, yerimiz oranında. Bunların tamamı ücretsiz. Ee, halkımızın tabii ki amacımız gençleri kötü yoldan, kötü alışkanlıklardan uzak tutmak, onları burada topluma daha hayırlı bir hale getirmek. E, bu konuda arkadaşlarımız çok duyarlı çalışıyorlar. E, sağ olsunlar, herhangi bir beklenti içinde değiller. Yalnız e, en azından anne babaların da bizim kadar gayretli olması gerekiyor. Zaten burada bir eksiklik olduğu zaman e, sorun başlıyor. Yani bizim istememizden her şey olmuyor.
Evet, hemen girişte gerçekten o e, bayrakları gördükçe bir anda e, duygulandım.
Evet.
E, her ülkenin bayrağını görüyorum.
Evet. Evet.
İnternasyonal mı çalışacaksınız yoksa sırf Türklere mi hitap edeceksiniz?
Evet, biz internasyonal çalışacağız.
Açılışa katılan Düsseldorf Muavin Konsolosu Bülent Sakarya ise Umut Yıldızı Derneği'ne her türlü desteği vereceklerini söyledi.
Almanya'daki gençlerimiz ve çocuklarımızın eğitimi büyük önem taşımaktadır. Üzülerek söylemem gerekir ki genç ve çocuklarımızın yönlendirilmesinde ailelerimiz tam olarak destek sağlayamamaktadırlar. Yani yönlendirme yapamamaktadırlar. Bu nedenle bu Umut Yıldızı Derneği gibi derneklerin çok önemli bir katkısı vardır. Biz bu tür faaliyetleri her zaman destekleriz başkonsolosluk olarak. Manen desteğimizi veririz.
Evet.
Çünkü önemli olan gençlerimizin buradaki eğitimine katkıdır. Onları yönlendirmektir.
Almanya'nın Gelsenkirchen şehrinde faaliyet gösteren Türk-Alman Yardımsevenler Derneği altıncı kuruluş yılını büyük bir organizasyonla kutladı. iki bin beş yılında kurulan ve ihtiyacı olan insanlara yardım etmek, hasta insanlara maddi yardımda bulunmak, imkanları olmayan öğrencileri okutmak ve yaşlılara hizmet vermek gibi faaliyetlerde bulunan derneğin altıncı kuruluş yılı gecesine bine yakın davetli katıldı.
Gelsenkirchen Belediye Başkanı Gabriele Preus ve Emniyet Müdürü Rüdiger von Schönfeld'in de katıldığı gecede yıl dönümü pastasını Münster Başkonsolosu Gürsel Evren kesti.
Eğitime katkıda bulunmak isteyenler varsa lütfen pastayı kestikten sonra katkıda bulunsunlar. Ben de katkıda bulunacağım. Necmiye Hanım'ın bu güzel çalışmalarının ileride de devamını diliyorum. Faaliyetlerinde başarılar diliyorum. Çok güzel bir geceydi. Sizlerle birlikte olmaktan çok mutluluk duyuyorum. İzninizle keselim pastayı. Buyurun. Beraber.
Beraber mi? Bismillahirrahmanirrahim. Hadi tutun siz. Ben böyle ucundan.
Yabancı dil yönetmeliği çıktı. Dolayısıyla artık Türkçe bir müfredat dili olarak eğitime alındı. Bunun dışında mesleki eğitimle ilgili olarak K R M Çalışma Bakanlığı'yla dört Başkonsolosluğun iştirakinde bir eylem.